Sugna abla, buradan gitmek istemiyorum. Lütfen gidip babaannemle konuş. Şiyam abi, babaannemin ayaklarına kapanıp af dileyeceğim. Yemin ederim bir daha aynı hatayı yapmayacağım. O bana söylemeden uzaklara gitmeyeceğim. Evin dışına bile çıkmayacağım. Yalvarıyorum sana. Lütfen gidip babaannemle konuş. Benim için af dile. Bundan sonra babaannemin her istediğini yapacağım. <laughs> Sugna abla, daha önce gizlice ailemin evine gittiğimde bundan hoşlanmamıştı. Bu yüzden beni geri göndermişti. Annemin o gün ne dediğini biliyorsun. Annem o günden beri bana çok öfkeli. O gün ailem bir söz vermişti. Bunun bir daha olmayacağına dair. <laughs> Sugna abla, annem bir keresinde buraya geldiğinde bir kız gittiği her yere ailesinin onurunu da götürür demişti bana. Ve şimdi babaannemin beni kovduğunu öğrenince çok üzülecekler. Bu yüzden kalpleri kırılacak. Yüzlerini kara çıkardığım için. Bir daha asla yüzüme bakmayacaklar. Yanıma yaklaşmayacaklar. Benimle, benimle konuşmayacaklar bile. <laughs> Ben buna katlanamam Sugna abla. <laughs>
Neler oluyor? Anandi de senin gibi ağlıyor. Bak acını anlıyorum ama kendini toparlamazsan Anandi'yi nasıl sakinleştireceğiz? Şimdi kalk ve Anandi'nin yanına gel.
Hayır Şiyam. Onun yüzüne bakacak cesaretim yok. Bunu nasıl yapacağım? Ona hep şöyle derdim. Sen benim kızımsın. Gelinim değilsin. Beni annen gibi gör. Bugün bir anne olarak kızıma yapılan haksızlığa sessizce tanıklık ettim. Ve ben hiçbir şey yapamadım.
Lütfen bu şekilde düşünme. Anandi'nin senden hiçbir şikayeti yok.
Ben kendimden şikayetçiyim. Kendi yüzüme bile bakamıyorum Şiyam. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, anneme hak veremiyorum. Ben bunu biliyorum. Zaten bu yüzden çok üzgünüm. Anandi'yi gelinim olarak bu eve getirdiğimde çok sevinmiştim. Ama bugün, bugün başına gelene bak. Onun acısını görmeye tahammül edemiyorum. Tanrı biliyor ya. Anandi'yi her zaman kızım olarak gördüm Şiyam. Jagu ve Sughna gibi Anandi de hayatımın bir parçası. Bu şekilde bu evden ayrılıp gideceğini hayal bile edemezdim. Jagu'nun babası bunları öğrenince ne olacak? Şiyam, Şiyam, Jagu'nun babasını buraya çağır hemen. Söyle ona işini bıraksın ve bir an önce eve gelsin, tamam mı? Burada olursa Anandi'nin gönderilmesine izin vermez. Bir şeyler yapar.
Şu anda ulaşılamıyor.
Yüce Tanrım.
Ama endişe etme. Onu sürekli arayacağım. Ulaşmaya çalışacağım. Gerçekten haklısın. Eğer burada olursa Anandi'nin kalması için bir şeyler yapar. Tamam. Tamam. Lütfen artık ağlama. Gidip Basant amca ile konuşacağım. Ona bir daha denemesini söyleyeceğim. Biraz daha ısrar ederse belki babaannenin fikrini değiştirebilir.
Hiçbir şey olmayacak. O gün de gidip konuşmuştum. Peki ne oldu? Eğer mümkün olsaydı söylemene bile gerek yoktu. Anandi'nin anne babasının geldiği gün de öyle. Gidip annemle konuştum değil mi? Annem açıkça söyledi. Bu konuyla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum dedi. Onu bu kadar öfkeli ve tuhaf görünce ciddi bir sebebi olduğunu anlamıştım. Yoksa gidip Mahavir'le bizzat görüşürdüm. Anandi, annemin bu dünyada en çok nefret ettiği adamın evine gitti. Hayır Genha. Anandi çok büyük bir hata yaptı. Annem bu yüzden onu asla affetmez. Ne söylemek istediğini biliyorum Şiyam. Ama inan bana çaresiz durumdayım. Annem bu konuda bana yemin ettirdi. İstesem bile hiçbir şey yapamam.
Anandi'nin hatalı olduğunu ben de biliyorum. Ama onu bu evden göndermek...
Sence bu hoşuma mı gidiyor? Beni mutlu mu ediyor? Ama annemle konuşmak faydasız, çok öfkeli.
Evet ama...
Ayrıca annem Anandi'yi bu akşam gönderecekti. Bir şekilde sabah göndermeye razı ettim.
İşte bu yüzden Basant amca seni bu meseleyle ilgili bir kez dinlemişse tekrar dinler ve Anandi'nin kalmasına razı gelir. O çocuğun hatırı için yap. Bu evin birlik ve düzeni için senden onunla konuşmanı rica ediyorum lütfen.
Hayır Şiyam. Annemle konuşmam durumu daha da kötüleştirecektir. Ya annem kalkıp kızın hemen gönderilmesini isterse o zaman ne yapacağız?
Hayır. Bence hepimiz sabaha beklemeliyiz. Belki sabaha dek öfkesi geçer ve kararını değiştirir.
Kesariya Balamu Avo.